Mehtap Hanım telefon attığımızda.
Sen bilirsin.
Merhabalar nasılsınız Mehtap Hanım? Bak dilim dolandı yaptığın şeyden dolayı.
Merhaba, iyi yayınlar.
Buyurun dinliyoruz sizi Mehtap Hanımcığım.
Şimdi benim 4 aylık bir ilişkim var.
Yazalım hemen.
Hı hı.
Eskiden ben nişanlıydım.
Evet.
Dün nişanlım e, ben fark etmeden yanıma geldi. Ben onu yani kovdum ama biz beraber yürüdüğümüzü şu anki sevgilim gördü.
Ha tamam.
E, ve ben hani sonradan bana sorduğunda e, ben ona yalan söyledim.
Doğru anladım değil mi? Hı hı.
Hayır öyle bir şey yok falan diye.
Hı hı.
Ama o beni görmüş. Her seferinde diyor bana yalan söylüyorsun falan.
Hı.
Şu an bana inanmıyor ve şu an konuşmuyoruz. Ne yapmalıyım yani ne yapabilirim?
Ben özetleyeyim mi?
Lütfen.
E, dört aydır bir ilişkisi var hanımefendinin.
Tamam.
Ondan önce de başka biriyle nişanlıymış. Nişanlısı yolda geliyor kendisinin yanına.
Heh.
O yani konuşmak istemediğini söylüyor ama o sırada da tesadüf şimdiki ilişkisi görüyor hanımefendiyi.
Aa.
Sorduğunda e, hanımefendi böyle bir şey var mı? O yok diyor gördüğünü bilmediği için.
Anladım.
Şu anda da inanmıyor tabii beyefendi yalan söylemiş durumuna düştüğü için.
Çok zor bir durum.
Evet.
Çok zor bir durum. Olaylar öyle bir üst üste gelmiş ki e, acaba şu anda ilişkide olduğunuz kişi sizle hiçbir şekilde görüşmüyor mu? Yani iletişim mi kesti? Ne oldu?
Yani iletişimi kesmedi ama bana yaptıklarını düşün ve sonradan detaylı konuşalım dedi.
Tamam. Tamam. O zaman panik yapacak bir şey yok. Ben şu an sizin ses tonunuzda biraz panik seziyorum. Yaş da genç anladığım kadarıyla 20'lerdesiniz. Dolayısıyla
18.
Oo o kadar.
18. Aa tamam okey doğru. Demek ki sesten az çok kestirebilmişim.
Vallahi artık evet.
Şimdi çok kişiyle çalışınca öyle oluyor.
Evet.
Şöyle bir şey var. Bir kere birinci konu panik yapmayın hiçbir şekilde. Bu çok önemli. Çünkü bazen hani kadınlar duygu odaklı.
Hı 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 hı.
Sevdiği zaman kaybetmemek için her şeyi yapabilir.
Doğru aynen.
Yani bin tane de mesaj atabilir. Bunu sakın yapmayın. Sakin olun. Adam size gayet yani birlikte olduğunuz kişi
65 rekorum var dermiş.
Nilüfer bugün formundasın gerçekten. Şimdi adam size son derece modern bir şey söylemiş. Bir kafamızı toplayalım öyle konuşalım. Zaten doğru davranışı o size söylemiş. Sakin olun. Anlatabiliyor muyum? Üstüne gitmeyin. Sürekli mesajlar atmayın kesinlikle. Bir süre bekleyin ve ona şöyle bir şey söyleyin sadece. Sen hazır olduğunda ben konuşmaya hazırım. Ya ben buradayım. Olay dışarıdan göründüğü gibi değil. Ya dışarıdan bir yanlış anlama olmuş aslında.
Hı hı. Evet. Gerçekten bir talihsizlik olmuş yani burada evet.
Yani tesadüf, kötü bir tesadüf ama
Yani ben ona zaten onu kovduğumu söyledim ama sen onu kovmuş olsaydın hani çığlık bile atardın onu uzaklaştırırdın yanından dedi.
yanından onu uzaklaştırırdın mı demiş.
Hı hı.
Sokakta sizi konuşurken mi gördü?
Evet festivaldeydik.
Ha festivalde konuşurken gördü. Anladım. Şimdi şöyle hani siz diyeceksiniz ki ben ona defalarca ifade etmeme rağmen hani yanımdan uzaklaşmadı sen de o anda gördün. Senin bana sahip çıkmanı istiyorum demeniz lazım.
Hı hı.
Senin bu durumda, bu durumda bana sahip çıkmanı istiyorum. Çünkü ben seninle birlikteyim ve o kişiyi kovdum zaten. Sahip çık. Şu anda ilişkimize sahip çık diyebilirsiniz. Bu önemli.
Evet. Bazen işte çok teşekkür ederiz. Geçmiş olsun inşallah da.
Bir de ben ona şey dedim.
Buyurun.
Hı, buyurun.
Ee, hani yukarıdan ailem beni izliyordu.
Hı.
Aile baskısıyla ben onu kovmadım dedim. Yalan söyledim aslında sakinleşsin diye.
Ha, bu bir e, günah çıkartmaya döndü şu an. Tamam anladım.
Evet.
<laughs> tamam rahatladın mı? Söyleyince rahatlamışsındır. Okey. Şöyle bir durum var. Ee, siz şu anda bu kişiyle ilişkinize devam etmek istiyorsanız eğer onunla olan diyaloğunuzda yüz yüze konuşmanız lazım. Telefonla veya mesajla değil. Bir de böyle kırılgan dönemlerde mesajlar tamamen yanlış anlaşılıyor.
Hı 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 hı.
Mesela sert bir üslupla yazmış gibi oluyor bazı mesajlar aslında öyle değil. Çünkü konuşmanın sihri çok başka. Vurgu, hani göz göze bakmak falan. Bir yerde buluşup yüz yüze konuşmanız lazım. Yani böyle soğukkanlı bir şekilde tabii yaşlar da hani çok genç olduğu için bu krizleri umarım atlatırsınız.
Evet daha küçük olduğu için bazı hatalar yapılabilir evet.
İyi şanslar diliyorum.
Evet çok teşekkür ediyoruz.